Arkadaşlar merhaba, kanalımı gezdiriyorum. Arkadaşlar bunu aldı kapat videosu var bir tane alt üst. Onları izleyin lütfen. O kadar emek verdim onları çekmek için. Sonra şu Dimom Golden Sarı'yı da izleyin. O da iyi. Bakın bunu da izleyebilirsiniz. Ben şimdi diğer kanalımı göstereceğim. Onu da izleyin. Yiğit Pro 123. Bakın hatta benim videom var. Bakın benim videom. Gireyim buraya. 5 videom var. Bunlardan hepsini izleyin lütfen. Bakın Musçu'nu izleyin.
Arkadaşlar bu kanalda ilk
Mesela bakın. Bunu izleyin.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your
Görüşürüz. Bu var. Bu var. Bu yeni kanalım olduğu için tekrarlıyorum hepsini. Görüşürüz.